Genelkurmay'ın açıklamasına geleceğiz ama ona gelmeden bakın şöyle bir ilginç bir tespit var. O da şu. Şimdi rejim belki de bir bunalımda. Belki demeyelim, ciddi olarak bir bunalım yaşanıyor aslında. Çünkü Genelkurmay'ın da bu açıklaması, yani 27 Nisan'daki açıklamadan sonra 3 gün önceki açıklaması da bu yönde. Hem terör kıskacının içerisinde hem üniter yapının işte bölünmesi tehdidiyle karşı karşıya. Ama parlamentoda yaşanan bunalım bunların hepsinin üstüne çıkıyor ve hatta belki de birbiri içine giriyor ve karmaşık bir hal alıyor. Şimdi ben tarihteki meclislerin oluşumuna baktım, seçimlere baktım. Şimdi çok yakın bir vadede de seçime gidiyoruz. Özellikle bu %10 barajının uygulanmasıyla birlikte doğan bir aşkın temsil sorunu var. Ne demek aşkın temsil? Yani bir partinin aldığı oy oranından daha fazla sandalye sayısını elde etmesine aşkın temsil deniyor. İşte bu durum tarihimizde hangi dönemlerde olmuş diye baktım. Çok partili sisteme geçtiğimiz 46'dan bu yana en büyük oranda aşkın temsilinin olduğu oran yıl 54 seçimlerinde Demokrat Parti'nin aldığı oy olmuş. Yani kendi aldığı oydan %35.2 daha fazla parlamentoda sandalye elde etmiş. Bu da hemen ardından 57 seçimleri de yine aynı şekilde %21.7 bir aşkın temsil var. Baktığımızda 2002 yılında AK Parti'nin seçildiği, iktidarı aldığı seçimlerde de %31.7 aşkın temsil var. Gene rejimsel bir sorunla karşı karşıya kalıyoruz. Aynı şekilde 54 ve 57 seçimlerinden sonraki Menderes iktidarında da gene bir rejim bunalımıyla karşı karşıya kalınmış ve 60 ihtilali müdahalesi gelmişti hemen ardından. Tıpkı sizin o hani özellikle devalüasyon olduktan sonraki müdahale tespitiniz, teziniz gibi. Bunda da böyle bir benzerlik görüyoruz. Hatta çok ilginç, 1987 Anavatan %28.6 aşkın temsille parlamentoyu elde etmiş. Parlamento çoğunluğunu elde etmiş. Ama Cumhurbaşkanını seçerken 89'da Turgut Özal'la Cumhurbaşkanını seçerken gene bir kriz olmuş. İçimize sindiremiyoruz diye hatırlarsınız. O dönemde de gene bir Cumhurbaşkanlığı krizi yaşanmıştı. Yani şunu demek istiyorum. Aşkın temsili olduğu zaman, barajlar bu kadar yüksek olduğu zaman, aşkın temsil bu kadar yüksek cereyan ettiği zaman rejim bir krize giriyor. Öyle değil mi?
Evet. Efendim, dedikleriniz doğru. Bunlara ilave edecek bir noktam yok. Ama çok önemli bir noktam var. Onu da söyleyeyim. Ondan sonra kadınlara geleceğim. Kadınlara. Onu da söyleyeyim. Bakın. 12 Eylül diktatöryasından beri bütün seçimlerde ön seçim yapılmadı. Halkın temsilcileri, partilerdeki delegeler, milletvekilleri adaylarını yapmadı. Bir takım adlarına ne olduklarını bilmediğimiz lider denilen adamlar Yaptı. Şimdi Nur Memecan'ı oraya koyduğun zaman o artık milletvekili. Aldılar New York'tan oraya koydular. Öbür Nur'u da, o Nur'u ihmal etmeyelim.
Hangi Nur?
Nur Serter'e de. Şimdi ey Türkiye'yi yönetenler, niye ön seçim yapmıyorsunuz? Neden bu partilerin tabanına milletvekillerini seçtirmiyorsunuz? Neden bağımsız adayların seçilme imkanını bırakıyorsunuz? Neden %10 barajına sarıldınız böyle? Bunun cevabı şudur. Ancak böyle sabatayist hegemonyayı devam ettirebilirsiniz. Halka bırakırsanız sabatayist olmayanlar da bu meclise girebilir. Bunun için yapıyorsunuz. Bunu alsınlar ve kafalarını çaksınlar. İtiraz ederlerse teker teker hangi adayın sabatayist olduğunu söylerim. Bu memlekete bunlar yapılmaz. Bu memlekete bunlar yapılmaz. Bu memlekete bunlar yapılmaz. İki kişiye milletvekillerini doldurtacaksınız. Bağımsız aday bile olamayacak. 2 metre 15 santimlik listeden adını bulacak okuma yazma bilmeyen Kürt. Bunları kabul edemem. Bunları kabul edemem.
Peki.
İzin verir misin yumuşatalım kadınlara?
Çok sert gittiniz hocam zaten. Buyurun. Neyle? Ha, şiir mi var? Güzel.
İki tane, bir de sonunda. Çok şiir geliyor bu Neşide'den. Neşide'nin Neşide hukukçu, eşi şimdi yok. Çok sevdi, o da benim aslan beni savunanlardandır. Ha, ben, pardon, şiiri okuyalım. Porsuk Nehri'nin geçtiği kadınlar. Hepsine yüzer kere rastladım en azdan. Umutsuz sevdalara tutulmak onlarda. Bozkır'a doğru seyrede seyrede yaşamak onlarda. Verdi mi adama her şeylerini verirler. Ben gördüm ne gördümse kadınlarda. Porsuk Nehri'nin geçtiği. Kızılırmak parça parça olasın. Bir parça ekmek siyah, 10 kuruşluk kına kırmızı. Taş toprak arasında, türküler arasında, karanlıkta bir yanları örtük, bir yanları üryan. Kocaman gözleri, oy anam bu kadar dokunaklı. Kimler ürkütmüş acaba bu kadar kadını?
Dicle kıyılarına tren varınca büyük bir gökyüzü, git Allah'ım git. Genel olarak önce kaşları görünür. Sonra bütünsüz uykuları kaşla göz arasında. Yanaklarında çıban izi taşıyan kadınlar, gül kurusu. Bir gün sizin de yolunuz düşer memlekete. Siz de görürsünüz bunları kadınlarda. Ödevleri yenilmek olan hep bıçakla kemik arasında, susmakla ağlamak arasında. Yenilmek, kadınlar, Cemal Süreya.
Ah, ne güzel, ne güzel.
Bu kadınlara bu kadar bahsettik, böyle kadınlar var.
Peki, şimdi dilerseniz ben de izleyicilerimizden çok sayıda mail alıyoruz. İşte geçen hafta başlattık. Gerçi her hafta yapıyoruz ki hep kitaplar üzerine konuşuyoruz ama bir kitabı da öne çıkarmak lazım. Söyleyelim. Bir çeviri kitaptan söz edeceğim bu hafta. Sevgili izleyenler, Arthur Koestler'in 13. Kabilesi çok eski bir kitaptır. Ama yeni baskıları var. Say Yayınlarından 13. Kabile Hazar İmparatorluğu ve Mirası oldukça ilginç bir kitap. Okumanızı tavsiye ediyoruz. Arthur Koestler bu kitabı yazdıktan bir müddet sonra, birkaç yıl sonra da ölü bulundu evinde. Bu kitap gerçekten çığır açan kitaplardan biridir. Birçok izleyicimiz okumuş olabilir. Ancak okumayan izleyicilerimiz için bunu tavsiye ediyoruz. Arthur Koestler'in ilk Yahudi devleti, ilk Türk Hazarlar, ilk Türk Yahudi devletini hikayesini anlatıyor. Onların çok ilginç bağlantılarını ortaya çıkarmıştı. 1983'te de yaşama veda etmişti. 76 yılı kitabıdır. Fakat kitapçılarda hala yeni baskılarını bulabilirsiniz. Bunu anlat.